Neler oluyor? Herkes bilecek.
Birleşmiş Milletler
Barışçıl göndermesi.
Biz
Irak'ta. on bir Eylül Büyük Orta Doğu
Türkiye'nin relatif
yani Türkiye'de gerekli şu an
barışçı yollar
hızlı bir şekilde.
Yunanistan'da
We are now going to sit tight in this position.
Kosova'ya gelip de Türkiye'de Beyaz Saray ve Neler oluyor'dan yeniden merhabalar sevgili seyirciler. Amerika turumuza devam ediyoruz. Bu bölümümüzde yine sıra dışı bir Türk'le bir arada olacağız. İsmi Gökhan Hotamışlıgil. Harvard Üniversitesi Genetik ve Kompleks Hastalıklar Bölümü öğretim üyesi. Onu dünyanın gündemine getiren asıl konu ise obezitenin yani şişmanlık genlerinden birisini keşfetmesinden kaynaklanıyor. Yani başta Amerika kıtasının en önemli problemi olan şişmanlığın reçetesinin ilk harfleri. İşte bu müthiş yolu açan Türk Gökhan Hotamışlıgil. Basit olacak ama şimdi mesela geni buldunuz.
Estağfurullah.
Burada bu gen var. Bunu buradan kanserin geni, bunu buradan aldığınız zaman mı çözülecek bu kanser? Nasıl olacak? Yani böyle basitçe bir anlatırsak bu, bu gerçekten çok büyük bir problem.
Şimdi
Yani bu geni buradan aldığımız zaman bu problem bitecek mi?
tabii şimdi eğer e, mesela tek bir gen, tek bir hastalık olsaydı bu dediğiniz doğru olurdu. Bu tür hastalıklar var. E, fakat bu hastalıklar maalesef e, insanların başındaki e, sağlık problemlerinin çok küçük bir kısmını oluşturuyor. Yani tek gene bağlı, e, kalıtsal genel olarak e, nesilden nesile geçen e, hastalıklar, örneğin talassemi gibi ya da Akdeniz e, anemisi veya orak hücre anemisi dediğimiz hastalıklar gibi, e, kistik fibroz gibi hastalıklar, bunlar bir tek gene bağlı e, hastalıklar.
Anemisi. Hotamışlıgil'i şişmanlık geniyle tanıyoruz. Ama dünya biyoloji camiası yıllardır onun makalelerini okuyor. Kanserin tedavisi konusunda attığı adımlarsa acaba yakında bu hastalığın kesin tedavisi bulunacak mı sorusunu akıllara getiriyor.
E, ben e, kesinlikle onun ufukta olduğunu düşünüyorum. E, şu anda yani bu büyük devrim diye algıladığımız şey, resmin çok büyük bir kısmına artık e, bakabiliyor olmamız. Ee, örneğin bizden bir jenerasyon önceki bilim insanları işte tek tek e, moleküllere, yollara, e, mekanizmalara bakarken biz bütün sisteme aynı anda bakabilme teknolojisine e, eriştik şu anda. Dolayısıyla ekranın çözünürlüğü çok arttı. E, o sistem içerisinde dolayısıyla anlayabilme yeteneğimiz de çok arttı. Fakat e, bunu söylerken yani kompleksitenin de çok sonsuz olduğunu düşünürsek, yani o e, ne kadar çözünürlük kazanıp da bütün sistemin çalışmasını anlayabiliriz.
Evet.
Belki hiçbir zaman anlayam- anlayamayabiliriz.
Hocam şunu sorun.
Ama hastalıklarla ilgili çözümü mutlaka üreteceğiz birçoğuyla ilgili en azından.
Peki Gökhan Hotamışlıgil gibi bir dehayı Amerika'nın eline kaptırmamız gerçek bir beyin göçü değil mi?
Ben tam o şekilde düşünmüyorum. Yani onun e, o da değişik kamplar var. E, bence önemli olan bu küçülmüş dünyada e, beyin gücünü bir veya başka bir şekilde istihdam edebilmek. Yani bizim en baştan konuşmamıza başlarken söylediğim gibi e, burada yaşayan benim tanıdığım en azından benim düzeyimdeki Türklerin hepsinin e, Türkiye ile e, ilgili çok büyük hassasiyetleri var. En azından ben kendi adıma konuşursam öyle hiçbir yerde yapmayacağım işleri Türkiye'de olduğu zaman e, seve seve yapıyoruz. Her toplantıya geliyoruz. E, işte Türkler çalışıyor yanımızda. Türk insanlarla daha e, yani her ne kadar e, çok objektif bakmaya çalışsak da olmuyor. Bir insanın mutlaka ona bir hassasiyeti oluyor. Dolayısıyla o iyi niyetin e, uzantısı olarak bu e, zihinsel güç uzak bir yerde bile olsa yine de istihdam edilebilir. Yani biraz daha e, açık olabilirse eğer e, bizim kuruluşlarımız, bunu daha daha davetkar e, bir ortam olabilirse birçok insan e, ona katkıda bulunacaktır diye düşünüyorum.
Gökhan Hotamışlıgil, Türkiye'nin birçok alanda olduğu gibi biyolojik devrimde de geri kaldığını düşünüyor. Ona soruyoruz. Türkiye biyolojik devrimi bir yerinden yakalayabilir mi?
Yakalayabilmesi için Türkiye'nin mutlaka harekete geçmesi gerekiyor. Artık yani o e, biyolojinin de ötesinde e, bir, ben ona bazen etle makinenin bir araya gelmesi diyorum. Bu e, yeni yeni endüstri devrimi diye. Belki biraz e, çok e, optimistik bir yaklaşım olabilir ama e, bu gerçekleşiyor. Dolayısıyla e, Türkiye'nin bazen ona örnek olarak da şey veriyorum. E, bazen geç başlamak avantajlı da olabiliyor. Örneğin mesela işte biz manyetolu telefondan direkt olarak dijital network'e geçtik. E, ve e, onu gayet başarıyla e, hallettik. E, burada da e, biz birinci endüstri devrimini e, belki kaçırmış <laughs> olmanın avantajını kullanabiliriz. Ve e, eğitim kurumlarımızdaki e, var olan e, zihin gücüyle devlet politikasının iyi e, ürettiği kaynakları birleştirip e, bu işi yapabiliriz diye düşünüyorum. E, hem hacim olarak e, çok önemli bir endüstri, hem de e, gerçekten Türkiye'nin artık bilime dayalı endüstriyi geliştirme yolunda atabileceği önemli adımlardan biri e, olabilir diye düşünüyorum. Bunu Küba yapmış, Hindistan yapmış, Çin yapmış, biz niye yapamayalım?
Gökhan Hotamışlıgil'e son olarak Türk üniversitelerinin Washington'dan nasıl göründüğünü soruyoruz.
Üniversitelerimiz arasında çok farklılıklar var diye düşünüyorum.
Üniversitelere gelecektim.
Bence üniversitelerimizin e, durumu çok e, bir yandan yüreklendirici. Hem e, çok sayıda üniversitenin e, açılması, bu da tartışmalara yol açmıştı ama ben e, her yerde üniversite açılmasını gayet doğru buluyorum. E, e, bu e, zaman içerisinde üniversite arasında da rekabet oluşacağı için o kalite probleminin aşılacağını düşünüyorum.
Kalite.
Yani kalitesiz bir üniversitenin zaten e, yarışmadaki yeri belli olacağı için üniversitenin kendi insentifi haline gelecek kaliteyi arttırmak. Fakat e, bizim tabii kaynaklarımız sınırlı ve e, mutlaka bu işi yaparken, yani yüksek öğrenim kurumlarını bütün ülkeye yayarken bir takım mükemmeliyet merkezlerini oluşturup burada da e, dünyayla e, aynı sofraya oturacak bir bazı kuruluşların gerçekleşmesi gerekiyor. E, o konuda da bence önemli adımlar atılıyor.
Bu dünyanın meseli bir ulaşara benzer. Bu dünyanın meseli bir ulaşara benzer. Veli bizim ömrümüz bir dez pazara benzer. Veli bizim ömrümüz bir dez pazara benzer.
Latif Bolat, Amerika'nın minik bir kentinde elli bin nüfuslu Santa Fe'de tasavvuf musikisi yapıyor. Aslında bu işi on sekiz yıl boyunca San Francisco'da yapmış. Büyük şehir hayatından sıkılınca Santa Fe'ye yerleşmiş. Yaptığı işin ruhu da küçük şehir dinginliğini gerektiriyor zira.
Malzememi hazırlıyorum, kom- kompozisyonlarımı yapıyorum, yallah deyip geri yola çıkıyorum. Yani Santa Fe o bakımdan çok güzel.
Baş açıp girerim aşk meydanına, Mansur olur enel aklınlarına, Yanmakta niyazi aşkın narına, Dönelim aşıklar Mevla derdine.
Amerikalılar tasavvuf musikisine sanılandan büyük ilgi göstermişler.
Burada muazzam ilgi var. Yani bu akşam da belki göreceksiniz inşallah, yaptıkları promosyona göre oldukça iyi bir kalabalık olması lazım. Yani bu e, Amerika insanların soul searching dediği, yani kendi ruhlarını aradıkları bir yer.
Öyle mi?
Yani bu, bu bir sonsuz e, sonsuz tüketim toplumunun şeyi içinde insanların hakikaten ezildiği, bir kendini kaybettiği, kendilerinin haritada bir nokta haline geldikleri bir toplum burası.
Latif Bolat, Türk kültürünün gönüllü tanıtımını yapıyor. Hatta Amerika sınırlarıyla da bağlı bulmuyor kendisini. Tasavvufa ve Anadolu'ya ilgi duyan Amerikalıları Türkiye'ye getirmekten de geri durmuyor.
Amerikalılar ya, onlarla biz Hacı Bektaş'ın tekkesine, Rumi'nin türbesine, ne bileyim Safranbolu'ya, Alahan Manastırı'na, e, Pamukkale'ye, Afrodisyas'a, e, özellikle Kapadokya'ya üç gün harcıyoruz mesela. Dünyanın en muazzam yeri olarak görüyor Kapadokya.
Says that loving beauty is sinful. I love my beloved, so I'll gladly pay that price.
Latif Bolat, Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasında mekik dokurken başka uzak diyarları da ihmal etmiyor. Gönüllü bir tasavvuf musikisi misyoneri o.
Yani ben bu sayede son on beş senedir Endonezya, Filipinler, Kanada, e, Singapur, Bulgaristan, İngiltere, İskoçya falan, e, İspanya gittim geldim. Bu, bu yani yaptığım tek şey bizim bu geleneksel müziği, kültürü hem müziğiyle hem şiiriyle hem politikasıyla bir şey yapmak, sunmak, yani Türkiye'yi temsil etmek bir bakıma.
Bolat, içinde yaşadığı Amerikan halkının köklerinin olmadığı tespitini yapmış. Türkler gibi kökleri derin toplulukların kültürlerinin burada büyük ilgi görmesinin temelinde de ona göre bu gerçek yatıyor.
Bizde iki bin senelik kültürümüz var, ananemiz var, büyüğe saygı, küçüğe sevgi, şu bu falan gibi bir sürü şeylerimiz var. Bizim hayatımızı, gün ve gün yaşamımızı yönlendiren elemanlar bunlar. O bakımdan dinleyiciler bu felsefeyi, şiiri, tarihi duydukları zaman böyle bir aa, böyle bir köklü çınar ağacı gibi falan görüyorlar bizi. Bir saygı, bir saygı duyu, duyma şeyi çıkıyor yani.
Latif Bolat sanatını yapıyor. Amerikalılar onunla birlikte Türk kültürünün derinliklerine dalıyorlar. Doktor Edl Shamioğlu, New Mexico Üniversitesi'nde elektronik ve bilgisayar profesörü. Kazan Tatarlarından olan Şamiloğlu'nun eşi de Tatar ama Türkiye ile sıkı bağları da var. Hatta gönüllü Türk tanıtımcısı gibi çalışıyorlar.
Benim fikrim tabii ben savaşa karşıydım. Benim arkadaşlarım savaşa karşı. Onun için biz Türkiye'ni destekliyoruz. Türkiye karşı çıktı Irak'a girmek. Çünkü biz Amerika'da girmesini istedik.
Şamiloğlu'nun babası İkinci Dünya Savaşı'nın ardından New York'a gelmiş. Aslen Tatar olan ama Türkiye'de doğup büyüyen eşiyle de New York'ta tanışmış. Türkiye'ye Tataristan'dan daha yakınım diyor.
Aslında hele son on yıl e, Türkiye'ye gittiğimde hayran kalıyorum. Ne kadar değişti her şey, nüfus ne kadar arttı ama aynı zamanda insanların seviyesi ne kadar ilerledi, ne kadar arttı. Ben her gittiğimde hayran kalıyorum. Yani orada ekonomi ve insanların hayatı çok çabuk değişiyor. Amerika'ya dönüyorum, daha statik, daha yavaş değişiyor. Çünkü bir seviyeye kadar geldi.
Profesör Şamiloğlu'nun Türk bilim camiasıyla da yakın ilişkileri var.
Türkiye'de mesela biz şeyle ODTÜ'de fizik bölümünün başkanı Profesör Bilikmen, onunla biz bir iki yıldır konuşuyoruz birlikte belki çalışabiliriz diye. Aynı zamanda Türkiye İstanbul'da TÜBİTAK araştırma yapıyor ve onlar da bu yüksek güçlü microwave konusuna girmek istiyorlar. Onun için ben onlarla konuşuyorum ve ileride, ileride ümit ediyorum birlikte çalışmalar olur.
Şamiloğlu'nun kendisine ait tezi ise insanlık camiası için bir hayli ürkütücü.
yetmiş beş yıl sonra diyorsunuz bütün buzlar eriyecek. Sadece yetmiş beş yıl kaldı. Bu çok, bu dünyanın sonu mu demek? Bu ne, niye böyle dediniz?
Buzlar çok çabuk eriyor ve ben climatologist değilim ama okuduğuma göre diyorlar yetmiş beş yıl falan kalıyor ve o buzlar eriyecek. O buzlar erise New York su altında olacak, Akdeniz kötü durumda olacak.
Akdeniz'de mi?
Evet, onun için bütün dünyanı etkileyecek bu. Onun için bence çok, yani bütün dünyanın haberi olması lazım.
Aslında bu kötü gidişi durdurmanın yolu da var.
Bunu durdurmak için gaz ve petroldan ayrılmak lazım. Değişik enerji konular araştırmak lazım ve buna önem vermek lazım.
Profesör Şamiloğlu mikrodalga teknolojisinde yaptığı araştırmalarla ön plana çıkmış. Normal insanın günlük yaşamda mikrodalga sözcüğünü duyunca aklına fırın geldiğini biliyoruz. Ancak Şamiloğlu bu teknolojiyi başka alanlarda da kullanılabilir hale getirmek için gerçekten çok büyük adımlar atmış.
İlerisi için Air Force şey kullanmak istiyor. O e, insanları öldürmeden e, weapon, non-lethal weapon diyorlar.
Ha, mikrodalgalarla.
Mikrodalgalarla. Mesela onlar düşünüyorlar ileride e, mesela e, Air Force, çünkü bu şey Nasıl deniyor Türkçe, şey kullanmadan, mesela roket, silah kullanmadan insanları öldürmüyor ama öbür tarafın elektronikin öldürüyor ve capability'in insanlara etki olmadı.
Nasıl öldürmeden hocam? Roket kullanmadan. Ama öldürüyor bu da değil mi? Elektronik haberleşme, elektronik, televizyon ne kadar...
Haberleşme, elektronik, evet.
Edl Shamioğlu Yüksek Güçlü Mikrodalga Kaynakları isimli bir kitap yazarak alanında bir devrime de imza atmış. ODTÜ ve Bilkent Üniversitesi'nden yüksek lisans için New Mexico Üniversitesi'ne gelen beş öğrencisiyle yeni bir çağa yelken açıyor adeta. Shamioğlu Amerikan ve Türk üniversitelerinin temel farkını ise şöyle anlatıyor.
Aslında fark şu, bence belki Türkiye'de yine güzel araştırma yapıyorlar ama herhalde burada ne kadar imkan var, orada maalesef daha o kadar imkan yok. Onun için belki istedik kadar işine giremiyorlar ve paraları yok, yok deneyler yapmaya. Belki teori çözmek için daha imkanlar var ama mesela istedik kadar deneyler falan yapamıyorlar çünkü para yeterlik yok. O sırf o fark var. Onun dışında mesela biz konferanslara gittiğimizde Türkiye'den gelen hocalar, buradaki hocalar diğer ülkelerde hep aynı seviyede, hiç fark yok.
Evet sevgili seyirciler, Neler Oluyor Özel'in Amerika Birleşik Devletleri'nde çekimlerini gerçekleştirdiğimiz bölümlerin burada sonuna geldik. Size edindiğimiz bütün izlenimleri tüm objektifliği ve açıklığıyla aktarmaya çalıştık. Son olarak da şunu söyleyebiliriz. Türkiye için her ne kadar çok uzak olsa da Amerika Birleşik Devletleri gerçekten Avrupa Birliği kadar önemli. Yeni bir programda görüşmek üzere. Neler oluyor herkes bilecek. Hoşça kalın sevgili seyirciler. Neler oluyor herkes bilecek.
Birleşmiş Milletler
Barış göndermesi.
Biz Irak'ta
on bir Eylül
Büyük Orta Doğu Türkiye'nin Irak'ın
Yani Türkiye'de gerekli şu an
barışçı yollarla.
hızlı bir şekilde.
Yunanistan'da
We are now going to sit tight in this position.
Kosova'ya gelip de Türkiye'de Beyaz Saray ve
<laughs>